Almanya'da sınır dışı edilmeyi bekleyen on altı bin Türk vatandaşı var sayın seyirciler. Almanya'da iltica başvuruları kabul edilmeyen yaklaşık on altı bin Türk vatandaşı sınır dışı edilmeyi beklerken Alman hükümeti bu süreci hızlandırmayı planlıyor.
Almanya'da, iltica başvurusu kabul edilmeyen yaklaşık on altı bin Türk vatandaşı sınır dışı edilmeyi bekliyor. Federal Göç ve Mülteciler Dairesi'nden alınan verilere göre, Eylül ayı sonu itibarıyla, ikamet izni bulunmadığı için Almanya'yı terk etmesi gereken on beş bin yedi yüz seksen dokuz Türk vatandaşından on iki bin sekiz yüz otuz beşi geçici müsamaha belgesiyle ülkede kalmaya devam ediyor. Müsamaha belgesi, sınır dışı edilmesi gereken ancak bazı geçici engeller nedeniyle bu işlemi gerçekleştiremeyen kişilere veriliyor. Almanya'da sınır dışı edilmesi gereken yabancıların yüzde yedisini Türkler oluşturuyor. Alman hükümeti, Türkiye'ye geri gönderilmesi gereken Türk vatandaşlarının sınır dışı sürecini hızlandırmayı planlıyor. iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında, iltica başvurusu reddedilen dört yüz kırk bir kişi Türkiye'ye sınır dışı edilirken, iki bin yirmi üçte bu sayı bin üç yüz kişi olarak kaydedildi. Alman hükümet kaynaklarına göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan ilkesel olarak kendi vatandaşlarını geri almayı kabul etti. Ancak bu sürecin nasıl uygulanacağı henüz netleşmedi. Almanya, sınır dışı edilecek kişilerin küçük gruplar halinde tarifeli uçaklarla değil, charter uçuşlarıyla geniş gruplar halinde gönderilmesini talep ediyor. Türkiye ise bu şekilde toplu sınır dışı görüntüsünden kaçınmak istiyor. iki bin yirmi dört yılının Ocak ve Eylül ayları arasında yirmi dört bin dört yüz altmış iki Türk vatandaşı Almanya'ya iltica başvurusunda bulundu. Türk vatandaşları, Suriyeliler ve Afganlardan sonra Almanya'ya en fazla iltica başvurusu yapan üçüncü grup oldu. Ancak iltica başvuruların kabul oranı giderek düşüyor. iki bin on dokuz yılında yüzde kırk yedi virgül dört olan kabul oranı, iki bin yirmi dörtte yüzde dokuz altıya geriledi. Almanya'nın Türk vatandaşlarının sınır dışı edilmesi sürecini hızlandırma çabası ve iki ülke arasındaki görüşmeler, bu konuda yeni bir döneme işaret ediyor.